Sabaha karşı saat 5 sularında arabanın dar bir alandan geçmek için geçmeye çabaladığını gördüm. İki aracın park ettiği alanın ortasından geçmek için bayağı bir çabaladığını gördüm. Geçtikten sonra aracın zarar gördüğünü görüyor ve zaten çizik sesleri de çektiğim videoda yani bulabiliyorsunuz dikkatli dinlenildiğinde. Öfkeyle yapmış olduğu bir hareketi araca vurarak ve sileceklerini kopartarak sonlandırdı.